Günaydın. Sınav sonuçları açıklanmış. Şifrem neydi? Bir dakika. Tamam. Tamam. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İzmir PDR. Herhangi bir PDR. İzmir PDR olur. Hadi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Siktir git. Siktir git geldi. Tamam tamam tamam. Sakin oluyoruz. Normal bir sınav sonucu. Of, tarihimin böyle olduğunu biliyordum. Siktir git. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur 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 dur. Matematikte işaretlediğim tüm sorular doğru çıktı. Tamam. Tamam. Bir dakika, bir dakika, sus bir. Siktir git. Ah, tamam, tamam. AYT matematiğim kötü bayağı. Tamam. Bakıyorum. Bakıyorum. Bakmak istemiyorum ya. Of. Elinde sonunda bakacağım. Hayır, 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 gördüm galiba. Deme. Heh. Evet. Tam tahminimdeki gibi geldi. Evet, çok güzel. Tam var ya tahminimdeki gibi. Yemin ediyorum size. <laughs> Taban puanlarına bakın. Oo. Çok güzel.
Oğlum hani herkesinki kötü geçmişti lan. Al işte al. Devlet tutmuyor. <laughs> Çok güzel. Evet. Çok iyi. Burslu mu? Uluslararası Final Üniversitesi. Neredeymiş ki orası? Girne. Akar. Aa, akmaz. Kıbrıs'ta. Baktım.
Mesleği taşıyacaksın, anladın mı? Allah ablan İstanbul'da okudu. 4 yıl okudu ve geldi, bitti yani. Ama mesleği düzgün olsaydı mesela.
Aa, ama ben Kıbrısça bilmiyorum ki.
Kıbrıslı değil, Kıbrıslılar Türkçe konuşuyor ki.
Kıbrıs.
Türk onlar kızım, Türkçe konuşuyorlar. Biz gittik ya. Sen niye o kadar üzülüyorsun? Aynı Alanya'ya benziyorsun üstelik.
Ya gittik gittik de uzak.
Uzak olsun anne.
Anne çok uzak.
Ben gelirim uçakla. Aşkım, ben uçakla gelirim. Çok güzel olacak. Bak göreceksin, her yeri denizle çevrili. Anladın mı? Ben geleceğim, söz. Sen uçak parasını düşünme.
Keşke paramız olsaydı. Ya be. Nefret ediyorum paraları hep hak etmeyen insanların elinde ha. Neyse dur. Burada ben buraya niye girdim? Of.
Ana sınıf öğretmenliğine bakar mısın?
Ana sınıfı sözel de sözel.
Olsun, belki sözeliyle iyi geldi.
Oğlum sözel işaretlemedim.
Sözeli hiç.
İşaretlemedim. Keşke işaretleseydim. Aa, ama çocuk şey var.
Çocuk gelişimi.
Çocuk gelişimi var. Çocuk gelişimi eşit ağırlık. Bakalım. Ay bu değil. Of. Allah, nefret ediyorum bu hayattan. Bu ne? Error veriyor. <laughs> Şeyi çökertmişler.
Sen bir bak anne. Tamam mı?
Bakıyor.
Bir bak.
2 yıllık diyor.
Hayır, çocuk gelişimi 4 yıllık bakacaksın. Başka ne vardı baktıklarımızda?
Allah'tan bir yere gidiyorum en azından. Olsun be. Bak. Geçen sene 380'di bin. Bu sene 187 bin yapmışım ve elimden geleni yaptım. Gerçekten çok çalıştım. Hayırlısı buymuş.
Ama gerçekten çok çalıştım. Demek ki bu kadar oluyormuş. Kapasitem buymuş yani. 187 dedim. Olsun aga. Kıbrıs akar. <laughs> Kıbrıs bence doğudaki bir üniversiteden daha iyidir diye düşünüyorum. Kesin daha kötü. Hayır hayır, daha iyidir. Dur. Buraya bakmayacağım. Çocuk gelişimine bakacağım. Puanım 235.